Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berkem. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte annemin yaptığı ve benim yaptığım ev yapımı Dubai çikolatası deneyeceğiz arkadaşlar. Ben ilkten tadına baktım. İçi böyle dop dolu, böyle göründüğüne bakmayın. Şimdi şundan ısırık alıyorum. Böldü annem bana. İki tane yaptı ki iki kalıp. Çok güzel bir tadı var. Anneleriniz yapınca çok güzel olur arkadaşlar. Ben markette de denedim. O kadar güzel değildi. Bu gerçekten de güzel olmuş. Marketten almasını tav- tavsiye etmem arkadaşlar. Bence evde yapın, anneniz izin veriyorsa. İsterseniz dışarıda alın alın ama benim tavsiyem evde yapın. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kanalımıza artık bir hmm, abonelerimizi arttırmamız lazım. Arkadaşlar hepinize iyi akşamlar. Görüşürüz.